Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft Hardcore modunda oynayacağız. Giriyoruz. Yeni dünya oluştur. Ee, yaratıcı değil. Zor. Hardcore modu arkadaşlar. Oluşturuyoruz. Arkadaşlar şimdi girdik. Bu oyunda eğer üç gün boyunca hayatta kalırsak bunun devamı da gelecek. Şu an yükleniyor. Bir de bununla çok acıkıyoruz ya arkadaşlar. Ve de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Aha vallahi başladık. İnek gel lan buraya inek. Ya Allah tak. Ne? Cezin tamam. Aa, arkadaşlar bir dakika, bir sorun çıktı. Ne oldu? Tekrar gir. Depolama alanı. Arkadaşlar beni iki dakika bekleyin. Arkadaşlar tekrar geldim. Oyunda bir sorun oldu. Bu sefer arkadaşlar bir dakika verin bana. Ben şunları sil. Arkadaşlar şunları silebilen varsa bana yorumlarda kendisini göstersin. Şimdi hardcore'a tekrar girmeyeceğim. Biraz sonra gireceğim. Bir dün açtığım bir yere gireceğim. Bir bakalım neler kalmış. Başlıyoruz. Hayatta kal. Hadi. Ne olmuş en son? Tuğla basamak falan. Uyu. Arkadaşlar galiba bir sorun çıkmış. Ay yağmur niye var ya? Neresi yapmayacağım. Diyecektim düzeldi.
Ne oldu lan, ölüyor musun? Bana bak, bir şey yapma, öldürürüm. Neyse craft. Arkadaşlar iki dakika bir annem geldi. Şimdi arazi oluşturuluyor. Nether'a gidiyordum en son bunda. Gidememiştim ama Nether'a. Hadi ya. Aha. Lan. Burası benim önceki yerim değil miydi? Aç burayı da. Piglinler. Gelme. Gelme gelme. Allah, piglinlere karşı tek yolu şuraya bir yer yapacağım. Şöyle korun. Şimdi şu en son altın cevherini yapamamıştım. Oyunda bir takıntı olduydu. Şuradan dokuz blok çok elmas altınla geri eve dönmem lazım arkadaşlar. Bir dakika. Haydi bismillah. Yanmaya gidiyorum. Şimdi öldüm. Ya çünkü benim piglinlerle takas yapacağım. Hem de altın bir şeye ihtiyacım var. Şuradan bakıyorum. Altın acaba altın gözlük altı abi çok ya. Ama benim altın zırhım var zaten. Ne yapsak dört beş tane kalır arkadaşlar. Arkadaşlar ben galiba yanlış yapmışım. Tekrar gidiyoruz. Bekle bekle bekle, okları unutmayalım. Yok, bir şey olmaz. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir piglinlerle ticaret yapalım. Bu yaptığımız ticaretle güzellikle işte arkadaşlar ya, konuşup durmayayım. Neyse. Hadi arazi. Oh, Allah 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 Allah. Önümde ateş varmış. Şimdi ben bundan geldim. Bundaydım öncesinde.
Dostum. Gel oğlum. Gel. Ay. Dur dur sen hasar alma, ben alırım. Ne oldu? Hayır oraya atma, oraya atma, oraya atma. Atarsan seni var ya parçalarım. O ne lan? Nether tuğlası mı verdin? Ne verdin? Lan gel lan buraya. Takas yapacağız daha seninle. Gel. Al şunu daha. Daha düzgün bir şey var. Bu ne? Ne verdi bir dakika. Nether tuğlası. Kanka bak bana Nether tuğlası verme. Takas yapalım işte güzelce. Sinirimi bozma. Allah'a şununla kafana indiririm. Ne verdin? Deri verdi. Aynen. Seni şimdi ben öldüreyim mi? Ha, öldüreyim mi lan? Gel lan buraya, seni ben öldüreceğim. Al, al. Hain. Domuzcuk. Neyse. Ben işime bakayım. Hayır. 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 İzin vermem. Hayır. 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 Of. Of sonunda. Şöyle alttan alttan gidelim. Oha. Bura nere? Oha vallahi. Ben bunlara, zombilere karşı tuzak yaparım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Oh güzel güzel. Zombiler falan geldiğinde öldürtürüm ben bunlarla. Bunun etrafına koyarım. Şöyle arkadaşlar kazalım her yerine. Pistek yaptık yani. Tamam. Bu kadar yeter bugün. Şöyle yünlerimi koyup buradan çıkmam lazım. İlerleyelim biraz daha. Oha çok çıktı. Aha. Oh, çıktık sonunda buradan. Dur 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 dur. Lan siz ateşte nasıl yanmaz? Of. Ben yanıyormuşum ama. Hani şimdi zombi piglin tarafından öldürüldük. Güzel. De şundan ne yapabilirim kendime? Şöyle bir bakalım. Şöyle hepsini koyalım bir şöyle etraflıca.
Yani bir şey yapamıyoruz. Eğer nasıl yapılır ona bakalım bir arkadaş. Eğer de herhalde. Eğer diyecektim mi? Yok. Eğer miydi ya? Eğer. E Lan neydi? Bakayım şöyle bir. Hmm. Benim bu arada kılıcım hiç yok. Kılıç bulmam lazım benim. Maalesef arkadaşlar bulamadık daha bir şey. Eğerle ilgili. Yapılmıyor belli ki. Neyse ben buradan gideyim. Bir dakika. Şuraya çöplerimi koymak istiyorum. Nedir tuğlası ne ya? Şunu koy. Aslında bunu hazır yaparım da. Neyse şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunlar şöyle koy. Şunu koy şimdilik. Şunu koy yanmıyor da. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu şöyle şuralara alalım. Şunu şöyle koy. Şunu lapisi şimdilik şöyle koy. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Etler burada kalsın. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Hadi. Geldik mekanımıza. Neredeler? Piglin reisler yok, ilginç. Ah, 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 yanıyorum, yanıyorum, yanma, yanma, yanma. Tamam, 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 sakin, sakin, sakin. Yemek yemem lazım. Domuz yanmaz ama yemiyorum. Ama yemek zorundayım şimdi. Canımın dolması için önemli. Şimdi bakayım. Ay.
Böyle hızlıca Piglin bulma arayışına gidelim. Ama şunları da almayı unutmayalım. Valla lazım. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Gel. Gel, istediğin kadar gel. Ne oluyor oğlum? Vurun. Lan vurabiliyor musunuz mu? Ya yapma abi. Magma küpleri niye var ya oyunda? Slime falan. Kurtuya, kurtu evcilleştirmeliyim bir tane. Hadi arazi olur. Olur olur olur. Allah Allah Allah. Hoppa Allah Allah Allah. Hoppa hop hop hop. Geldik geldik. Arkadaşlar şimdi buraya geldik de benim şu karşı tarafa doğru gitmem lazım. Çünkü orada güzel yerler var. Bloğum da fazla olmadığı için şuradan doğru gideceğiz mecburen. Ve şunu bir. Nereden geldi? Aha! Hep piglinler orada. Piglin kardeşler. Aa! Lan niye düştüm ben? Piglinlere gidiyorduk. Düştük. İyi bari. Şuna düşmeyelim. Piglin kardeş. Piglin kardeş. Bekle, bekle, bekle. Sakin. Takas istiyorum. Ne verdin? Tekrar istiyorum. Bak hiç çöpünü verirsen tüm köpekleri spawn ederim. Seni öldürtürüm. Ne? Hadi be. Çok iyi, çok iyi, çok, çok iyi. Kardeş, sen şunu bir alsana. Lan ne verdin? Daha takasla. Ne takaslayacak? O neydi lan? Sen bittin oğlum. Seni deneyeyim bir de. Gel gel. Ya, dur bir. Takas. Lütfen takasla bir şey. Düzgün olsun ama.
Ne verecek? Çöplerini atıyorlar bana. Bak son bu. Son altınım. Son altın da düzgün ver yoksa tüm kurtları spawn eder. Seni var ya öyle. Oo güzel güzel tamam. Tamam. Ama yine de hepinizi alacağım. Oğullarım. Şöyle evcilleşin. Aferin sana. Bunların hepsini öldüreceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce ben biraz daha kazı yapacağım. Aa, niye sıkıyorsunuz? Dur dur sakin ol. Niye sıkıyorlar? Üstünde mi bir şey var anasını? Ne çektin lan? Sen şimdi görürsün. Kurduğumu spawn ediyorum. Ayakta dur. Şunlara savaş açın oğlum. Sigmasın be oğlum. Ya şunları da öldür. Aferin canım oğlum. Bir çıkayım da gidelim. Aa, bana vuruyor. Lan ayakta durun. Aa, bana sıkıyorlar. Irkçı. Hı. Ben de vurayım. Şimdilik reddedelim arkadaşımızı arkadaşlar. Arkadaşlar çok sağ olun. Beni korudunuz. Gel bakayım sen de. Gelin size bir yemek vereyim. Gel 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 gel. Besle besle. Ay canım benim. Hadi bana bir yavru getirin. Kuzularım. Aferin. Ayakta dur. Sen de ayakta dursana lan. Vallahi hepinize yok yemek. Gelin benimle. Gelin dedim. Gelin. Bunlara savaş açıyoruz. Ateş! Şimdi oha oha. Benim köpekler var ya boşa duruyor. Şerefsizler bir kişiyi bile öldüremiyor. Kaç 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 kaç. Kaç nedir? Nedir nedir? Arkadaşlar köpekler gidiyor evden.
Kurt tamamen yandı ne? Oğullarım gelin buraya. Gel. Gel. Et et et. Dünyaya gidin siz. Aferin size. Siz benim için değerlisiniz. Ben daha burada kazı çalışması falan yapacağım. Mefta olursun bak. Bana saldırma. Saldırıyor var ya. Patlatsam mı ki bunun üstüne ya? Mecburum. Al. Patlattığıma göre Bismillah deyip arkama. İki dakikamız var. Buranın altında. Oha, şuralara bak. Abi hızlı da gitmiyor ki bu. Benim karakter. Buranın içinde. Hadi. Önce bir saatte gidiyor ya. Hayır. Nereye gidiyorum lan? Ya gitmek istemiyorum. Koşun. Koşun şuraya. Heh. Adam mı silah? Lan. Çıkma zamanı geldi ve geçiyor bile. Bakayım. Bir dakikadan bir dakikamız kalmış. Hocam. Çocuğu. Orospu çocuğu. Al bunu. Yanarsın inşallah ya. Yemeğimi yemem lazım. Ah, öldük. Gaz tarafından öldük. Diyor. Oo, yaylı tüfekler. <laughs> Ne oldu lan? Sizi sevdiğimi mi sandınız? Gidin. Şaka lan, şaka yapıyorum. Gel buraya. Hey dostum, sen de kimsin ben? Tak. Alın şunu. Ama bunu alamam ben. Kurdu. Ne oturuyorsun?
Kurdumuzun şerefine şu haini öldürün. Adamlar yanımda. Aa, ben yatağımı unuttum da neyse. Kalsın şimdi. Ben de şimdi neler var? Bunlardan var. Gereksiz şu anlık. Bunlardan var. Ne? Ben de şu altın blokları bana şimdi şöyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük görüşürüz.